Geçtiğimiz günlerde Mihenk Yayınlarından sorular çözmüştüm. Epeyce hoşunuza gittiğini gördüğüm bu soruların e, güzel yorumlarınız ve beğenileriniz için teşekkür ederim diyerekten Mihenk Yayınlarından bir güzel soru daha çözmek istedim arkadaşlar. Yani sorunun zorluk ayarının böyle tam kıvamında olduğunu düşünüyorum. Bence bu soru size birçok şey katacak. Hemen geçelim sorumuza. Şimdi arkadaşlar önce bir sorumuzu okuyalım. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve integrallenebilir olan birebir ve örten fx fonksiyonu için şöyle bir eşitliği her x gerçel sayısı için sağlanmaktadır. Şimdi burayı birazdan daha detaylı inceleyeceğiz arkadaşlar. Buna göre sıfırdan yirmi üç bölü on beşe fx dx integralinin değeri kaçtır? Şimdi sorunun vermiş olduğu şöyle çok önemli bir bilgi var. Şimdi ben bu eşitliğe baktığımda dikkatimi çeken bir nokta oldu arkadaşlar. Orası da ben bu ifadeden x'i yalnız bırakabiliyorum. Peki bir fonksiyon ifadesinden x'i yalnız bırakınca ne oluyor? Mesela şöyle düşünelim. Çok basit bir fonksiyon üzerinden değerlendirelim arkadaşlar. Ne olsun? Mesela iki fx eşittir üç x eksi beş olsun. Şimdi ben buradan x'i yalnız bırakmaya çalışırsam ne yaparım? Eksi beşi öbür tarafa gönderirim. Yani gerçel, yani düzgün bir fonksiyonda eksi beş olan sayı artık x'i yalnız bırakmaya çalıştığımda artı beş olarak geri dönüş yaptı. Sonra çarpım durumundaki şuradaki üç de ne olacak arkadaşlar? Bölüm olarak gidecek. He, yani ben x'i yalnız bırakmaya çalıştığımda fonksiyonlardaki çarpmalar bölmeye, çıkarmalar toplamaya, yani hep tersine gitmiş oluyorum. Ters işlemlere gitmiş oluyorum. Yani aslında ters fonksiyona geçmiş oluyorum arkadaşlar. Ben bu eşitlikten f fonksiyonun tersine ulaşabilirim. Nasıl ulaşıyormuşum? X'i yalnız bırakarak. O zaman arkadaşlar hemen gelelim şu ifadeden x'i yalnız bırakalım. Ben hemen bir bırakıp geliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi x artık yalnız. Geriye kalan her şey terstir. Ne zaman? Fx yerine x yazdığımız zaman hemen fx yerine x yazıyorum arkadaşlar. Artık ters fonksiyona geçmiş oldum. Tamam. Ters fonksiyona geçtim de ben bu bilgiyi bu integral değerinden nasıl çıkaracağım? Nasıl kullanacağım daha doğrusu? Arkadaşlar dikkat ettiyseniz soruda şöyle bir yirmi üç bölü on beş ifadesi var. Şimdi ben bu veriyi bu ters fonksiyonda elde edebilir miyim? Neden bunu düşünüyorum? Aşağıda on beş var, burada da on beş var. Acaba burasının yirmi üç olma şansı var mı? X yerine gerçekten bakın bir yazdığımda burasının yukarısının yirmi üç olduğunu görüyorum. Peki bu ne demek?
Bu şu demek değil mi? X gördüğüm her yere bir yazarsam yirmi üç bölü on beş eşittir f'in tersinde bir. Yani arkadaşlar yirmi üç bölü on beş bu f fonksiyonunda bire gidiyormuş. Güzel. İlk bilgimizi aldık arkadaşlar. Şimdi, e şimdi bakıyorum sıfırdan yirmi üç bölü on beş olduğu için hani sıfırın nereye gittiğini de bilirsem işime daha fazla yarar. E ona nasıl ulaşabilirim? F sıfır. O zaman x gördüğüm her yere burada bir sıfır yazayım bakalım arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Bunu da gönderelim bu tarafa. Şuradan f sıfır parantezini alalım. Şimdi arkadaşlar buradan bir f sıfır değeri gelmeyecek. Bakın burası ikinci dereceden bir denklem. Diskriminantını kontrol etmemiz lazım. İşte f kare sıfıra t dersek buradan delta sıfırdan küçük gelecek. Yani aslında tek değerimiz f sıfırın sıfır oldu. Hatta arkadaşlar f birebir ve örten değil mi? Zaten sıfıra giden başka bir değer olamaz. Yoksa birebir olmazdı. Hani buradan da zaten bunu anlayabiliriz ama bu şekilde ispat etmek istedim. O zaman şu bu bilgileri kullanalım artık. Yani bizim aslında şöyle kabaca bir y eksenimiz olsun. Şöyle bir x eksenimiz olsun arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi sıfırın sıfıra gittiğini biliyoruz. Ardından da birinde arkadaşlar, daha doğrusu şuradaki yirmi üç bölü on beşin de nereye gittiğini biliyoruz. bire gittiğini biliyoruz. Şöyle ki tam şu iki mavi noktadan geçen bir fonksiyon. Mesela ne olabilir? Şöyle gidebilir. Şöyle gidebilir. Şöyle gidebilir. Fark etmez arkadaşlar. Hiç önemli olmayacak. Neden önemli olmayacak biliyor musunuz? Şimdi dikkat edin. Mesela doğrusal olsun. Hiç önemli değil. Bize sıfırdan yirmi üç bölü on beşe kadar fx dx, yani aslında şu alan isteniliyor. Bak ben bu alana geldim A dedim. Hadi şu alana da B diyelim. Şimdi dikkat. Ben buradan neyi biliyorum şu anda? A artı B'nin bir dikdörtgen belirttiğinden dolayı arkadaşlar A artı B'nin alanını buradan bulabilirim. Şimdi A artı B'nin alanı nedir? yirmi üç bölü on beş çarpı birden yirmi üç bölü on beştir. Şimdi B'yi de bulabilirim aslında. Hocam B'yi nasıl bulacağız? B dediğimiz aslında şu değil midir arkadaşlar? Sıfırdan bire, ama burada ben y ekseninin sınırlarını kullanıyorsam artık benim f'te işim yok. F'in tersinde işim var. Yani f'in tersinde x dx yaparsam arkadaşlar sıfırdan bire olan integrali de hesaplayabilirim. Şimdi ben zaten burada f'in tersini biliyordum. O zaman gelsem diyorum f'in tersinde bu denklemi yazsam e, bu integrali de hesaplayabilirim. O zaman hemen ben burada f'in tersine şunları yazıp geliyorum arkadaşlar. Şöyle ki bir bölü on beşi başa atalım. Bu integrali hesaplayalım arkadaşlar.
X yerine bir yazalım, sıfır yazalım. sıfır yazınca zaten sıfır oluyor. Sadece x yerine bir yazınca burasını bulmuş olacağız. Hemen şurayı bir bölü iki yapalım. bir bölü on beş. Yani otuz yedi bölü altmış olacak arkadaşlar. E haliyle yirmi üç bölü on beşten de otuz yedi bölü altmışı çıkarırsam oradan arkadaşlar A değerine ulaşmış olurum. Hemen yapayım bakalım şöyle. Paydalarını şöyle dörtten genişletelim. dört çarpı yirmi üç, doksan ikiden de hemen şöyle otuz yediyi çıkaralım arkadaşlar. Buradan da elli beş bölü altmış olacak. beşe bölelim her iki tarafı da on bir bölü on iki olmuş olacak. Yani cevabımız arkadaşlar B seçeneği. Bugünlük benden bu kadar. Başka bir video ile görüşmek üzere. Hoşça kalın.